Evet sevgili çocuklar, bugün de çıkarma işlemi ile ilgili problemler göreceğiz. Çıkarma işleminin önce elemanlarını tanıyalım. Çıkarma işleminin eksilen, çıkan ve fark olmak üzere 3 tane elemanı vardır. Bunu biz daha önceki yıllardan çıkan ile farkı topladığımız zaman eksileni bulduğumuzu biliyoruz. Şimdi burada ise üçünün toplamı verildiği durumu değerlendireceğiz. Eksilen, çıkan ve farkın toplamı. Burada da çıkanla farkın toplamının eksilen olduğunu yazabiliriz önceki bilgilerimizden. Dolayısıyla üçünün toplamı eksilen, çıkan ve farkın toplamında şu eksilen için bir tane eksilen yazıyorum. Ve çıkan ve farkın toplamı olmak üzere de bir tane daha eksilen yazıyorum. Dolayısıyla eksilen, çıkan ve farkın yani üçünün toplamı iki tane eksilen. Yani eksilenin iki katı. 2e yazabiliriz. Buradan şu notu çıkarabiliriz. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı eksilenin iki katına eşittir. Şimdi bu bilgiler ışığında problemlerimizi çözelim. 1. Bir çıkarma işleminde eksilen ile çıkanın toplamı 74, fark ise 18'dir. Çıkan sayı kaçtır? Hemen çıkarma işleminin elemanlarını yazalım. Eksilen, çıkan ve fark. Bilgileri yazalım. Eksilen ile çıkanın toplamı. Şu ikisinin toplamı 74. Fark 18. O halde ben 74 ile 18'i toplarsam eksilen, çıkan ve farkın yani üçünün toplamını bulmuş olurum. Evet, 74 ile 18'i topladığım zaman 8, 4 daha 12 elde var 1, 7, 8 bir de elde 92. Buna ben eksilen çıkan farkın üçünün toplamı diyebileceğim gibi eksilenin iki katı da diyebilirim. Eksilenin iki katı. O halde eksilenin iki katı 92 ise 92'yi 2'ye bölerek eksileni buluruz. 9'da 2 4 kere, 12'de 2 6 kere, 46 eksilen. Evet, bize çıkanı soruyorlar. Eksileni yazalım şuraya 46. Çıkan belli değil. Fark 18. Ben 46'dan 18'i çıkarırsam çıkanı bulurum. 16'dan 8 çıktı, 8 kaldı. 3'ten 1 çıktı 2. 28 çıkan.
Gelelim ikinci probleme. Bir çıkarma işleminde eksilen ile farkın toplamı 53, çıkan 15 ise eksilen kaçtır? Hemen elemanlarımızı yazalım. Eksilen, çıkan, fark. Burada eksilen ile fark 53'müş. Çıkan ise 15'miş. Aslında yine burada da 53 ile 15 toplarsam eksilen, çıkan ve farkın yani üçünün toplamını bulurum. 53, 15 topladığım zaman 68'e eksilen çıkan farkın üçünün toplamı diyebileceğim gibi eksilenin iki katı da diyebilirim. Eksilenin iki katı 68 ise 68'i 2'ye bölerim. 34 eksilen. Üçüncü problemimiz. Bir çıkarma işleminde eksilen ile çıkanın toplamı 98, çıkan farkın 3 katı ise eksilen kaçtır? Hemen yine yerine yazalım. Eksilen, çıkan, fark. Burada çıkan farkın 3 katı dediğine göre farka bir kat verelim. Çıkan bunun 3 katıymış. 1, 2, 3. Eksilen bu ikisinin toplamı olduğu için eksilene de 4 kat veriyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi gelelim 98'i yazmaya. Eksilen ile çıkanın toplamıydı. Şu eksilen ile çıkanın toplamı 98 idi. Şimdi buraya bakarak 98'in içinde kaç kat var? Eksilende 4 kat, çıkanda da 3 kat, dolayısıyla 7 kat. Ben 98'i 7'ye böldüğüm zaman şu bir tane katı bulurum. 98, 7, 9'da 7, bir kere, 28'de 7, 4 kere. Evet, bir kat dediğim yerde fark olmuş olur. Benden neyi soruyorlar? Eksileni. Eksilen bunun 4 katı olduğu için 14'ü 4 ile çarpıyorum. 16, 56, eksilen. 3 ile çarparsam çıkanı bulurum. 14, 3 ile çarparsam 12, 42. Bu da çıkan. Hemen yerlerine yazalım. 56, 42 çıkardığımız zaman 4, 14. Bakın ikisinin toplamı 98, çıkan da bunun 3 katı. Bu yapmış olduğumuzda işlemin yani problemin sağlaması. Hoşça kalın çocuklar. İyi çalışmalar.